Bak Veysel, bu Yörükhanlar yarın öbür gün karar verecek. Herkesin kulağı çekildi değil mi? Hepsi teklifini geri çekiyor.
Aynen. Bir tek bizim teklif var.
Güzel, güzel. Peki o alacaklarla görüştünüz mü?
Görüştüm. Hepsi kapıya yığılmaya başladılar yeniden. Ya durumları bildiğin gibi değil. Resmen cenderedeler.
Hey hey. Beter olsunlar. Elif'im hayırdır?
Konuşmamız lazım. Yalnız.
Tabii. Sen iste yeter ki.
Elif. Maksut'a söyleyeceklerim var anne.
Bence burada beklemeyelim. Yalnız konuşacaklarmış baksanıza. Özel yani.
Allah Allah. Sana mı soracağız nerede bekleyeceğimizi?
Ya yok şimdi çıkarlar. Elif ya da Maksut sana ters bir laf eder. Üzülürüm. Ondan yani seni düşündüğümden.
Sen beni hiç düşünme.
Ben kızımı burada bekleyeceğim. Hiçbir yere de gitmiyorum.
İyi ne yapalım? Siz bilirsiniz.
Anlat. Yörükhanları bitirip intikamını alacağım diyorsun. Planın ne? Nasıl yapacaksın?
Gerçek öğrenmek istiyor musun?
Evet. Kahramanı nasıl bitireceksin bilmek istiyorum.
Yörükhan Holding'e ortak oluyorum. Kahraman bir iki güne cevap verecek. Şirketin yüksek hisse sahibi olacağım. Ondan sonra da o kahramana cehennem azabı yaşatacağım. Elinde, avucunda ne varsa alacağım.
Oğlumu nasıl alacaksın?
Eğer benimle evlenirsen en iyi avukatları tutarız. Param da, gücüm de var çok şükür. O Defne Yıldızı'yla kahraman da bir daha yaklaşamaz o çocuğa. Tek celsede alırım toprağı ellerinden. De, sen niye bütün bunları bana soruyorsun Elif?
Eğer Yörükhanlarla ortak olup yönetimde söz sahibi olacak hisseyi bana verirsen seninle evlenirim Maksut.
Anne ben babamı garajda bekliyorum. Söylersin olur mu?
Canan, baksana bir. Aa, sen anlat bari. Babana soruyorum, o kadar gergin ki hiçbir şey anlatmıyor. Ne oldu bu ortaklık işi?
Yok pahasına gezecek şirket anne.
Aman boş ver gitsin. Biz kendi şirketimizi kurar büyütürüz. Ne var yani?
Nasıl bu kadar vicdansız olabiliyorsun anne?
Canan sus. Şişt, kızım ben seni bu konuda kaç kere uyardım.
Susmayacağım. Sen de kendine gel artık. Heba olan sadece amcamla dedemin emeği değil. Babamla benim de emeğimiz var o şirkette. Hepimizin geleceği o şirkette. Ve biz resmen tuzak kurup kendi şirketimizi batırdık. Organik işini baltalamasaydık bunların hiçbiri olmayacaktı.
Canan sus, sus, sus.
Nasıl bu kadar kötü olabiliyorsunuz? Size uyduğum için vicdan azabı çekiyorum. Her gece kabus görüyorum. Amcam nasıl çalışıyor, nasıl uğraşıyor biliyor musun hepimiz için?
Alacaklar da aramaya başladı. İşçilere verdiğin söz de ortada. Yapacak hiçbir şey kalmadı.
Ama hala şirketin %51'ini istiyorlar, öyle değil mi?
Fiyatı çok yükselttiler. İstediğimiz parayı veriyorlar. Kısa bir zamanda çalışıp hisseleri geri kazanabiliriz. Bu geçici bir durum. Zaten adam yurt dışında. Ya yönetici de sokmuyor aramıza.
Peki abi, tamam. Protokolleri hazırlasınlar, imzalayalım, bitsin gitsin.
Bu ortaklık bizi kurtaracak kahraman. Hem de her türlü pislikten. İçini ferah tut kardeşim. En doğru karar verdin.
Hiç boşuna inkar etme Şükran. Kulaklarımla duydum. Meğer her şeye siz sebep olmuşsunuz. Sen, Yakup, Canan. Bunun hesabını kahramana da Ziya Baba'ya da vereceksiniz.
Sen de bu sabah kaybettiğin puanları yeniden toplayacaksın öyle mi? Yemezler canım.
Saçmalama. Ailenin geleceğiyle oynuyorsunuz. Kahramanın bunu bilip önlem almaya hakkı var. Yakup'un da Canan'ın da o şirketten elini çekmesi lazım.
Bana baksana sen. Sen ne zamandan beri aileyi düşünüyorsun? Senin ne olduğunu, ne işler çevirdiğini bilmiyor muyuz sanki?
Doğru konuş benimle.
Gidip her şeyi anlatacağım kahramana.
Hadi git. Hadi git anlat. İstersen ben de geleyim canım. Elimdeki CD'yi de izletirim. Çok heyecanlı olur. Senin de yaptığın bütün pis işler ortaya çıkar, ne dersin?
Ne CD'sinden bahsediyorsun sen?
Kıymet annemin sakladığı CD'den. Maksut'la ortaklığınızı gösteren CD'den hani. Aa, iyi ki zamanı gelir diye saklamışım bak. Ne oldu Defne Hanım? Bir şaştın kaldın. Hadi git. Hadi koş aşkına. Hadi ona ne kadar bağlı olduğunu göster. Bizim büyük bir tuzak kurduğumuzu anlat. Hadi durma. Ya işte Defne Hanım, böyle kalırsın. Susacaksın. Bildiklerini de unutacaksın. Yoksa elimdekini kahramana gösteririm. Anlattıklarını da inkar ederim. İspatlayamazsın. Bu konakta biz kalırız. İlk giden sen olursun. Karar senin canım.
Bunu sana diktirdim güzel gözlüm.
Maksut. Benimle böyle konuşmayacaktın, anlaşmıştık. Sen de söz vermiştin. Bizimkisi kağıt üzerinde iki imza. Ötesi yok. Bunu sen de biliyorsun.
Öyle tabii Elif'im. Ama şunu bil ki o iki imza benim umudum olacak. Sen al bunu hazırlan. Memur geldi. Yukarıda bizi bekliyor. Ben çıkayım.
Birazdan avukatlar gelecek.
Neden adamın kendisi gelmiyor? Şu gizemli ortakla bir türlü tanışamadık.
Baba benim midem bulandı bu işten.
Söyledim ya, Kahraman yurt dışındaymış. Gelir gelmez tanışacak. Fon destekli ihracat şirketiyle ilgileniyor. <laughs> Ya şimdi bunları bırakalım da biz imza edip paramızı alalım, gerisi kolay.
Bak sen de huzursuzsun. İçine sinmeyen bir şeyler var. Tanımadığımız insanlarla iş yapıyoruz.
Olur mu öyle şey? Yoksa ben bu kadar ısrar eder miyim? Sadece biraz gerginim. Tarihi bir gün de ondan.
Bize ne kahraman? Ortağın kaşına gözüne bakacak halimiz yok bu saatten sonra. Nasılsa tanışırız.
Kazım Bey hoş geldiniz.
Bulduk, merhaba. Hoş geldin.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Herkes seni bekliyor.
Tamam.
Elif, emin misin? Bak sen bu adamı sevmiyorsun. Tamam o senin için çırpınıyor ama bu onun için de sağlıklı bir şey değil. Farkındasın değil mi? İstemiyorsan yapma.
Hukuken problem yok Kahraman Bey.
Yeterince inceledin kahraman. Artık imzayı atsan diyorum. Daha bir sürü toplantımız var.
Siz Maksut Karakoyunlu, Zeynep Çakır'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Hem de tüm yüreğimle.
Zeynep Çakır, siz Maksut Karakoyunlu'yu eş olarak kabul ediyor musunuz?